Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşler, İslam'ın o saf, temiz, pak İslam'ın arkasına saklanıp batıl olan görüşlerini, ideolojilerini, fikirlerini yaymaya çalışan şirk, küfür, tuğyan, isyan davetçilerini deşifre etmeye devam ediyoruz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, birkaç sene önceydi, bir gün motorla gezerken bir ilan, mikrofondan bir ilan duydum Antep'te. Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyenler gibisinden sözlerle başlıyor ve masivadan, Allah'ta yok olmaktan falan filan şeylerden bahsediyordu. Değerli kardeşler, dikkatimi çekti. Bu söz, kalpten Allah'a ulaşmayı dileyenler sözü bana İncil'i hatırlattı. Niye bilmiyorum. Belki İncil'de okumuşumdur. Neyse, çok ayrıntıya girmeyeyim. Takip ettim. Uzun boylu yakışıklı bir genç arabayla reklam dağıtıyor ve davet ediyordu. İşte falan düğün salonunda konferansımız var. Gelin Kur'an dağıtacağız, sema gösterisi yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyordu. Broşürü aldım. Broşürde de buna benzer şeyler yazıyordu kardeşler. Hani diyorum ya bazı videolarda vahdet-i vücutçu sofiler, vahdet-i şuhutçu sofiler, Nur-u Muhammedici sofiler diyorum ya. İşte bu kağıttakiler de İncil'le vahdet-i vücut karışımı bir şeylerden bahsediyordu kardeşler. Bunu kardeşler aldım ve takip etmeye başladım. Çok sürmedi. Birkaç gün sonra hafta sonu kardeşlerle de istişare yapmıştık. Fakat ben fitne çıkmasın, kavgaya dönüşmesin iş diye tek başıma gitmeye karar verdim. Ve gittim bahsedilen düğün salonunda gece saat 8-8.30 gibi insanlar akın akın oraya doğru gidiyorlardı. Kur'an-ı Kerim hediye edileceğini duyunca sema gösterisi, ilahi söyletisi, işte canlı bağlantı gibi. Velhasıl kelam kardeşler, gittim ve düğün salonunun önünde böyle 30-35 yaşlarında lacivert takım giymiş, sinek kaydı tıraş olmuş, kravat takmış, ayakkabısı parıl parıl eden, kibar, nazik, saçları dalgalı bir beyefendi gibiydi. Sordum, tanıştım. Ben Abdülcebbar'ım dedi. Burada sorumlu benim abi dedi. Ben ona, ben dedim Antep'teki sivil toplum kuruluşları adına buradayım dedim. Çünkü dedim ben sivil toplum kuruluşlarında yetkiliyim ve sizinle dedim ortaya koyduğunuz bu akidenizi konuşmak istiyorum dedim. Tabii dedi, ne demek mutlu olurum falan. Sonra etrafımıza biraz insanlar toplandı. Velhasıl kelam bir saate yakın konuştuk kardeşler bu şahısla.
Ben kardeşler usulüm, adetim gereği önce biraz konuşturdum onu. Neye davet ediyorsunuz? Kimsiniz? Şeyhiniz kim? Çünkü kardeşler bir tarikat ismi yoktu. İzmir'de bir dernek diye geçiyordu. Ama ben zaten en ufak bir dikkat edince İskender Evrenesoğlu'nun çalışması olduğunu da öğrendim. İskender Evrenesoğlu veya Mihri Belli dedikleri şahsı araştırabilirsiniz ne naneler yediğini kardeşler öğrenmek istiyorsanız. Velhasıl kelam şahıs konuştu ve biraz açıldıktan sonra inanın ki onları zaten akidesini bilenler biliyor. Sonra şahit kardeşlerle gittik, başka bir programlarına yine gittik, yine birbirimize girdik falan. Yani bunu gizleme ihtiyacı da çok duymuyorlar. Böyle hele bir de konuşabileceklerini umduklarını birini bu görürlerse açık açık davet yapıyorlar. Ve kardeşler ben buna neye davet ediyorsunuz, nedir usulünüz dediğimde bana işte Abdülkadir Geylani'nin, İmam Rabbani'nin, İmam Mevlana'nın gibi bunların yolunda gittiklerini, bunların Kur'an'ı nasıl anladıysa öyle anladıklarından falan bahsetti. Ben ona kardeşler siz dedim mezhepleri kabul ediyor musunuz? Hayır dedi. İmamları, hadis imamlarından kabul etmiyoruz dedi. Yani onlara gerek yok hocam dedi. Onlar dedi işte ölmüş gitmişler falan dedi. Kalpten Allah'a ulaşmak için mücadele edenler bunlardır dedi. Velhasıl kelam kardeşler dediğim gibi konuştuk ve maalesef hoş olmayan bir sohbetimiz oldu. Ben kardeşler bunlara biraz sıkıştırdım, bazı şeyler söyledim. Dedim ki bakın sizler, sizin ne sonunuz var ne soyunuz var. Siz ebtersiniz dedim. Yani sizin akideniz şirktir dedim. Siz dedim Kur'an-ı Kerim'i işinize geldiği gibi tevil ediyorsunuz ki İskender Evrenesoğlu'nun tefsiri de vardır kardeşler. Meal tefsiri, bakmak isteyenler ayetlerin nasıl katledildiğini, tarikat adı altında nasıl ayetlerin katledildiğini gözüyle görebilir. Ve kardeşler sözü çoğaltmıyorum. Ben bunlarla konuştum. Bunlara tevhidi anlattım ve dedim ki sizler müşriksiniz. Sizler zındıksınız. Sizleri tekfir ediyorum dedim. Hepinizi tek tek dedim. İnanın kardeşler adamlar elimi sıktılar benim. Teşekkür ettiler bana. Çok sağ ol dediler. Yine görüşelim hocam dediler. Ve ben yani inanın ayrılırken bile sizler zındıksınız dedim. Elimle böyle tek tek göstererek. Buna rağmen yani rahatsızlık duymadılar. Bilakis gülücüklerle kalkarak ben elimi sıkarak uğurladılar. Sonradan öğrendim ki bunlar bunun eğitimini almışlar kardeşler. Bunlara saldırsanız bile bunlar size karşılık vermiyorlar. Çünkü başka bir programlarına yine bir kardeşle gitmiştik. O zaman ilim ehli birisi gelmişti. Ben ona yine usulünüz nedir, neye davet ediyorsunuz dedim. Ve dedim biz sizi tekfir ediyoruz. Sizler dedim yani ehl-i sünnetin akidesini bozmak için özellikle çalışıyorsunuz. Yani inanın araya birileri girdi, mübarek falan dediler bana. Ben dedim bırakın bu mübarek falan ayağını. Sorularıma cevap verin. Beni sırtımı sıvazlayarak mübarek Allah dostu diyerek yolladılar. Mübarek yorgunmuş, sonra biz sana gelelim diye. Tabi gelmediler.
Bunlar kardeşler böyle düğün salonlarını kiralayarak, böyle konferans salonlarını kiralayarak her hafta bir yerde halkı ifsad ediyorlar. Halka İskender Evrenesoğlu'nun Resul, Nebi, Elçi, Mehdi olduğunu açıkça söylüyorlar. Seyredebilirsiniz. Ben kulağımdan duydum, gözümle gördüm. İşte kardeşler bizler bunların ve bunlar gibi Kur'an'ı ve sünneti tahrif eden ehli tarikatın çirkefliğini, şirkini, küfrünü, tuğyanını, delaletini, İskender Evrenesoğlu denilen aşağılık insanın neler yaptığı internette var kardeşler. Sadece dini ifsad etmiyor, aileyi de ifsad ediyor bu şahıs. Bu şahıs, estağfurullah ve etûbü ileyh. Dolayısıyla kardeşler sözün hulasası, bize tarikatlarla uğraşın, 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 başınıza gelecekleri görün, Allah dostları uğraşın diyen insanlara bir kez daha diyoruz ki bizler Allah'ın dinine sahip çıkmak için buradayız kardeşim. Ve İslam'a, Kur'an'a, sünnete ve salih selefin yoluna zarar veren kim olursa onun da karşısındayız kardeşim. Herkes akidesinin, dininin, imanının gereğini yapsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.